Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, yine gazetelerle devam edeceğiz değerli izleyenler. Şöyle hızlı bir şekilde bakacağız gazetelere. Fotomaç ve Fanatik ana sayfalarımız olacak. Hemen Fanatik ilk sayfayla başlayalım. Gazete başlıklarına bakalım. Avrupa'da gündem bizim çocuklar şeklinde bir başlık var. Hemen öncesinde de yukarıda kulüplerden detaylar verilmiş. Galatasaray'ın Batshuayi ile anlaştı yazıyor. Beşiktaş'ta stopere Laporte, forvete Origi ve Fenerbahçe'de Manchester'dan iki yıldız birden Fenerbahçe'nin talip olduğu Casemiro, Lindelof şeklinde detaylarda yer bulmuş. Şimdi bunlar kulüplerdeki haberlerdi ve yine Fırtına'da da gündemin Oğuz Aydın olduğu yazıyor. Hemen hızlı bir şekilde milli takımımıza gelelim. Daha ilk günden Euro 2024'ü salladık. Avrupa'da gündem bizim çocuklar şeklinde bir başlık var millilerle ilgili olarak. Ay Yıldızlıların Gürcistan'ı 3-1 yendiği maç Avrupa'da gündem oldu. Türkiye'nin performansı ve Arda Güler'in füzesi manşetleri süsledi. Otoritelerin ortak yorumu Türkiye Gürcistan'ın şu ana kadar açık ara turnuvanın en iyi mücadelesi olduğu yönündeydi denilmiş gazetede ve o manşetlere yer verilmiş. İspanya'dan As gazetesi Arda Güler'in başyapıtı Real Madridli futbolcu sol ayağıyla yaptığı muhteşem bir vuruşla Türkiye'ye galibiyeti yaşattı. İngiltere'den de BBC Türk Messi kendini duyurdu. Türkiye Avrupa Şampiyonası'ndaki ilk maçında 3-1'lik galibiyetle Gürcistan'ın kalbini kırdı. Arda Güler en iyi golü için erken adaylardan birisi. En iyi gol için erken adaylardan birisi oldu şeklinde manşetine yer vermiş değerli izleyenler ve yine İngiltere'den başka bir gazetede de Türkiye fırtınadan kurtulup Gürcistan'ı yenerken Arda Güler gök gürültüsünü getiriyor şeklinde başlık kullanılmış. Hızlı bir şekilde Fotomaç ana sayfasına bakalım. Değerli izleyenler, muhteşem golü tüm dünyayı salladı denilmiş burada da. Aman tanrım bu nasıl bir gol şeklinde Arda Güler için. Türk Messi rüya gibi şaheser başyapıt peri masalı Robben gibi vurdu. Altın çocuk manşetleri atıldı. Milli takımımıza ve taraftarlarımıza övgü yağdı denilmiş ve atılan o başlıklara yer verilmiş. Hızlı bir şekilde şimdi göz atıyorum. İspanya'dan Deportivo Tanrım Arda nasıl bir gol attı manşeti atıyor İngiliz gazetesi Sky Sports'a. Harika çocuktan sersemletici bir gol diyor BBC Sports. Olayı bir adım daha ileriye taşıyor ve Arda için Türk Messi kendini duyurdu yorumunu yapıyor. Hemen yine altta da diğer gazetelerin hangi başlıkları kullandığı yer bulmuş değerli izleyenler. İlk bölümde daha detaylı incelemiştik.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de Jose Mourinho Greenwood'u istiyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ile transfer çalışmalarını sürdürüyor. Ada basını, Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonu Getafe'de geçiren Mason Greenwood'u transfer etmek için yarışa katıldığını yazdı. Haberde, Portekizli teknik adamın eski öğrencisini Fenerbahçe'de görmek istediğinin altı çizildi. Ancak Greenwood'u transfer etmeye en yakın takımın Valencia olduğu da vurgulandı.
Geçtiğimiz sezonu Getafe'de kiralık geçiren Greenwood, 36 maça çıktı ve 10 gol, 6 asistlik performans sergiledi. Szymański'ye 3 dev talip birden. Fenerbahçe'nin yıldız ismi Sebastian Szymański için transfer hareketliliği yaşanıyor. İngiliz basını, Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Sebastian Szymański için Tottenham'ın harekete geçebileceğini iddia etti. İngiliz medyasının haberinde Mourinho yeni takımındaki kilit yıldızlarından olan Szymański'yi elinde tutmak için bir savaşla karşı karşıya. Tottenham, Lazio ve Marsilya bu yaz onunla imzalamak isteyen kulüpler ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ile geride bıraktığımız sezon 56 maça çıkan Szymański 13 gol ve 19 asistlik performans sergiledi. Ferdi Kadıoğlu için yarış, Xabi Alonso, Nuri Şahin. Fenerbahçe'nin milli yıldızı Ferdi Kadıoğlu için Bundesliga'nın dev kulüpleri yarışa girdi. Borussia Dortmund'da teknik direktörlüğe getirilen Nuri Şahin'in sol bek listesinde yer alan Ferdi'ye sürpriz bir talip daha çıktı. Sabah gazetesinin haberine göre Bundesliga'nın son şampiyonu Bayer Leverkusen birçok pozisyonda oynayabilen Ferdi Kadıoğlu'nu gündemine aldı. Bayer Leverkusen Teknik Direktörü Xabi Alonso'nun ısrarla istediği Ferdi için iki kulübün yakın zamanda resmi teklif yapması beklenirken Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu için beklentisi 35 milyon euro civarında. Ferdi Kadıoğlu bu sezon 50 maçta Fenerbahçe formasını giydi. 24 yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda 3 gol ve 5 asistlik performans gösterdi. Fenerbahçe'den Emirhan için takas teklifi. Fenerbahçe, Çaykur Rizespor'un genç stoperi Emirhan Topçu için harekete geçti. Rizespor'la 2025'e kadar sözleşmesi bulunan 23 yaşındaki oyuncu için Serdar Aziz'in yanı sıra Thiago Çukur ve bir miktarda para önerildi. Karadeniz ekibi bu teklife sıcak baksa da son kararı teknik direktör İlhan Palut'a bıraktı. Rizespor'da geride kalan sezonda 32 maça çıkan ve bir gol sevinci yaşayan Emirhan Topçu'nun adı İspanya'dan da Las Palmas'la anılıyor. Oosterwolde'nin bonservisi belli oldu. İtalya'dan önemli takımların transfer listesinde yer alan Fenerbahçeli futbolcu Oosterwolde'nin menajeri Sarı Lacivertli kulübe gelen resmi teklifleri iletti. Fenerbahçe Hollandalı oyuncunun bonservis bedelini de belirledi. Sarı lacivertli yönetim, 25 milyon euroyu getirirsen gitmesine izin veririz yanıtını Hollandalı oyuncunun menajerine iletti.
Jadon için en fazla önerilen miktarın ise 15 milyon euro olduğu belirtildi. 23 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'ye Parma'dan 6 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Oosterwolde bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda 43 maça çıktı. 1.89 boyundaki yıldız isim bu maçlarda 2 gol kaydetti. Juventus'tan Fenerbahçe'ye 2 yıldız. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe geride kalan sezona oldukça iddialı bir şekilde başlamıştı. Fakat Sarı lacivertliler için sezon sonu istenildiği gibi sona ermedi. Fenerbahçe'de Jose Mourinho yönetiminde takıma yapılacak takviyeler çok büyük merak konusu haline geldi. Bu anlamda İtalya'dan Fenerbahçe için bir iddia daha ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen basın organlarından Tuttosport, Sarı lacivertlilerin çiçeği burnunda teknik direktörü Jose Mourinho'nun Juventus forması giyen Dean Huijsen ve Filip Kostic'i transfer etmek istediğini duyurdu. Haberin içeriğinde Mourinho kısa süre önce Fenerbahçe'ye imza attı. Roma'dan kimseyi istemediğini duyurdu ancak Juventus'tan Kostic ile Huijsen'le ilgileniyor. Juventus, genç İspanyol için 30 milyon euro istiyor, Sırp oyuncu için ise gelen teklifleri dinlemeye istekli ifadeleri kullanıldı. Huijsen'i Atalanta'nın da kadrosuna katmak istediği dipnot olarak haberde belirtildi. Fenerbahçe'den Çağlar Söyüncü'ye bizimle kal telefonu. Portekizli teknik adamın raporu doğrultusunda yıldız isimlerle görüşmelerini sürdüren Sarı lacivertli kurmaylar diğer yandan takımda kalacak isimleri belirledi. Fenerbahçe yönetimi Çağlar Söyüncü'yü kadroda tutmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin başkanı Ali Koç, milli oyuncuyu arayarak takımda kalmasını istedi. Portekizli hoca, kiralık sözleşmesi biten Çağlar Söyüncü'yü yeni sezonda kadrosunda görmeyi amaçlıyor.